Merhabalar, bu videomuzda sizlere P O S kasalarında farklı fiyatlar okuduğunda Boylam Ofis programlarından nasıl kasalara veri gönderme işlemi yapılır veya kasalardan ana bilgisayardan nasıl veri çekme işlemi yapılır onu göstereceğim. Öncelikle Boylam Ofis programımıza giriş yapıyoruz. Daha sonra ana ekranda bulunan aktarım alanına geçiyorum ve bu menü altındaki P O S kontrol alanına tıklıyorum. Açılan pencerede ilgili tarih seçimi yapıldıktan sonra yenile butonuna basıyorum. Genel ekrandan kasalara gönder butonuna tıklayarak kasalara bilgi gönderme işlemini sağlayabiliyorum. İkinci yöntem ise Boylam satış programı üzerinden yapılabilmektedir. O yüzden Boylam Ofis programımızdan çıkıyorum. Boylam satış programına giriş yapıyorum. Açılan ekranda kasalardan ana bilgisayardan veri alma işlemi için satış ekranının sol kısmında bulunan fonksiyonlar seçeneğine tıklıyorum. Açılan pencereden fonksiyon listesinde ana bilgisayardan veri alma alanına geliyorum ve tıklıyorum. Gelen pencereden veri al diyorum ve işlem başarılı bir şekilde gerçekleştirildi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.